Çok ayıp. Genç bir adam üzerine değişirken bakılır mı hiç Dhaani?
Bakmıyordum. Ve bu genç adamın bir çocuk kadar aklı yok. Sen kendine bak.
Aa, bana bak Dhaani.
Ne? Battaniyeye bak. Üstünde koca bir delik var.
Niye beni uyarmadın?
Neden seni uyaracakmışım?
Çünkü görmek istedin değil mi?
Belki de seni nehre attığım gün aklını o sularda kaybettin. İyice çocuk gibi davranmaya başladın. Niye sana bakacakmışım?
Ne düşünüyorum biliyor musun? Bana öyle geliyor ki sen bana bakmak için bahane üretiyorsun.
Ben.
Evet. Gördüğün gibi gayet akıllıyım. Çünkü seni suçüstü yakaladım. O yüzden tepki veriyorsun. Ama endişe edecek bir şey yok. Suçüstü yakalandığın için panikledim. Bunu da böyle aşırı tepki ver. Oo!
Aa! Kalk çabuk.
Sarla bana hakkınızda her şeyi anlattı. Eğer beni kırmaz ve birkaç gün daha burada kalırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Torunum yarın burada olacak. Sizi tanısın isterim.
Nasıl hayır diyebiliriz ki? Bize karşı o kadar iyisiniz ki. Burada kalmamıza izin verdiniz. Tabii ki.
Hayır, hayır olmaz. Yarın sabah gitmemiz gerekiyor. Size yeterince zahmet verdik. Dahası otobüs biletlerimizi de aldık.
Ama canım, kocan henüz tam olarak iyileşmedi ki. Neden acele ediyorsun?
Ben de bunu diyorum ya. Ağrılarım hala çok fazla. Başım. Ve hala çok halsizim.
Teyze, sen onu merak etme. Ben bugün biraz tatlı yaparım. Ona enerji verir. O zaman kendini iyi hisseder.
Tamam. Siz nasıl isterseniz.
İyi geceler.
Niye burada kalmak istiyorsun?
Kadın rica etti. Nasıl hayır diyebilirdim?
Yine bir iş çeviriyorsun. Bu her zaman yaptığın şey. Koy şunu yerine.
Tamam, kızma. Ben üstümü nerede değiştireceğim?
Ne bileyim ben, al şunu.
Battaniyeyi kaldırma. Üstümü değiştiriyorum.
Bu saatte nereye gidiyorsun?
Bundan sana ne? Alnına sindur sürmüş olman seni benim karım yapmaz. Annemden bir haber alırsan hemen beni ara, tamam mı?
Annen için endişe etme sen. Ben onunla ilgilenirim. Sen kendini düşün. Buraya kadar bana hiçbir şey söylemedin. Dhaani hakkında bir şey bilip de söylemiyorsan o zaman yapacaklarımdan sen sorumlu olursun. Aklında olsun. Sana 48 saat veriyorum. Bana Dhaani'nin nerede olduğunu söylemezsen polise gidip seni ifşa edeceğim. Bildiğim her şeyi anlatacağım. O zaman ne karın olduğum umurumda olur ne de kocam olduğum.
Ne var? Niye geldin buraya? Git uyu sen. Senin için tatlı yapıyordum. İşim bitince yatacağım. Dokunmak yok. Ellerin temiz değil. Uzak dur.
Temiz olmadıklarını ne biliyorsun?
Çünkü yıkamadın.
Kim kalkar kalkmaz gidip ellerini yıkar ki? Bu çok saçma. Aslında güzel bir rüya gördüm. Sonra uyandım. Buraya geldim. Seninle burada oturup tatlı tatlı sohbet edelim diye.
Gerek yok. İşim bitti sayılır. Sen git yat. Rüyana devam et.
Ama uyandım artık. Bu o kadar kolay mı? Hem yardım etmeme izin versen ne olur? Burada kalıp sana yardım etmeme izin vermezsen, birincisi bu beni gücendirir. İkincisi tek bir tatlı bile yemem. Lütfen.
Tamam. Ellerin temiz değil mi? Yapma.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Evet.
Gördün mü? Sana yardım ettiğim iyi oldu değil mi? Ayrıca senden fazlasını yaptım.
Evet, bu doğru. Bir bak bakalım tadı nasıl.
Hayır hayır olmaz. İstemiyorum hayır. Ladu sevmem ben.
Sevmez misin?
Yani her zaman değil sadece...
Şimdi nasıl olmuş söyle. İyi çünkü hepsini sen yiyeceksin. Bunlar takatini yerine getirecektir. Sana enerji verir. Sen ne dersen de yemek zorundasın.
Madem bunların hepsi benim için, o zaman sen ne dersen o. Dediğin gibi bu tatlılar gücümü yerine getirecek. Kim bilir, belki sana olan duygularımı dile getirebilmem için cesaret de verir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.